O zaman Galatasaray eleştiremezsin.
Dünyanın en iyi takımı Real Madrid'dir kardeşim.
He, yarrak Real Madrid.
Kim ne derse desin.
Değil amına.
Anasını bile siker Barcelona'nın.
Şu an abi geçmişe bakmayacaksın.
Sen hayatında Barcelona'yı benim kadar almamışsındır, izlememişsindir.
Abi sen bir şey söyleyeceğim.
Yarrak kafasına bak ya.
Sen eğer Alex'le Sneijder'i sadece Türkiye olarak kıyaslıyorsan sen de şu anki takımları kıyaslayacaksın.
Kardeşim ses ol.
Şu anda dünyanın en iyisi Barcelona o zaman.
Ses ol. Hayır abi.
Şu anki zamanı kıyasla abi.
Şu anki zaman diyor.
Sen şu anki 10 seneyi kıyasla.
Abi.
Niye Fenerbahçe'deki Alex'i, Sneijder'i o Türkiye'deki 4 seneyi kıyaslıyorsun?
Bunu bak şimdi kardeşim. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye 4 seneyi kıyaslıyorsun? Niye?
O zaman bak.
Abi o zaman bütün geçmişi kıyasla.
Balonları bak.
De ki bu adam dünyanın... Bak ağzını sürdün.
Bak şimdi kardeşim.
Dünyanın en iyi takımı Real Madrid dedin ya.
Ballon d'Or'u bak şimdi.
Dedi. Bak dur.
Altın ayakkabıyı Real Barcelona. Niye Messi veriyor bu orospu çocukları? Niye Messi veriyor?
La oğlum Messi'ye bir şey demiyor yardım.
Niye Messi'ye altın ayakkabı veriyor? 40 gol atıyor sezonda.
E niye Alex'i vermediler?
He?
Alex attı.
Niye amına kodumun oğlu? İngiltere'deki adam 20 gol atıyor diye vermiyor. Hangi lig daha zor?
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Alex kaç gol attı?
Amına kodumun sana.
He?
Yarrak kafası.
Kaç gol attı Alex? Kaç?
Senin Cagney 30 gol attı. 36 gol atsaydı Cagney'e veriyorlardı altın ayakkabıyı.
Tamam Alex niye alamadı? Messi yoktu o zaman. Alex niye alamadı?
Yarrağa bak ya.
He? Alex niye alamadı o zaman?
Alex dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey çıktı mı ağzımdan?
Ya ama attı. 30 gol attı adam.
Çıktı mı? Attı.
Ya niye alamadı?
Demek ki onun sezonunda 40 gol atan adam vardı.
Ya siktir et ya.
Salağa bak ya.
Yarram. Alex amına koyayım bir tane ödül bile vermemişler Avrupa'da.
Tamam abi.
Sneijder'in bak bakayım ödülü var mı?
Var mı? Ne var?
Var tabi.
Ne var?
Bir sürü ödülü var.
Ne var? Ne var?
Altın ayakkabısı da var.
Nerede altın ayakkabısı var lan?
Sen altın ayakkabı değil amına koyayım.
Amına Ballon d'Or'u ver ya. Yarrağım var.
Dünyanın en iyi orta saha oyuncusu var yarram.
Ha.
Geri bak.
Amına kodum boku.
Ya, gel ödülleri kıyaslayalım hadi.
Amına siktim salağa.
Ödülleri niye kıyaslamıyor? Ha?